Denizli. Tarihimizden aldığımız mirası şehirlerimize yansıtarak insanla şehri bütünleştiren, geçmişle geleceği aynı potada eriten, yeşille yapıyı kaynaştıran şehirler ortaya koyduk. Hizmet aşkıyla çıktığımız yolda Denizli'mizin doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine her bir köşesini kalkındırmak için birçok projeyi hayata geçirdik. Gece gündüz çalışarak 17 yılda şehrimizin çehresini değiştirdik. Daha yaşanılabilir ve gelişmiş bir Denizli için yollar, köprüler, güneş enerjisi santrali, katı atık tesisi, otobüs terminalleri ve teleferik inşa ettik. Bunlarla yetinmedik. Denizlililerin huzurlu, mutlu ve güvenli bir yaşam sürmesi için kültür ve sanat merkezleri, gençlik merkezleri, kayak merkezi, yüzme havuzları, evde bakım ve sağlık merkezleri, sokak hayvanları barınağı ve katlı otoparklar gibi nice eserleri hizmete açtık. Kazandırdığımız dev eserlerle birlikte hemşerilerimiz yüksek standartta konforlu ve kaliteli bir yaşama erişti. İnsanı merkeze alan bir hizmet anlayışımızla kültür, sanat, turizm ve spor gibi birçok alanda marka bir şehir ortaya çıkardık. Memleket işi, gönül işi. AK Parti.